Eh hadi bakalım. Zor da olsa sonunda abini ikna ettik.
Ettik etmesine de böyle işleri yarına bırakmaya gelmez anne.
Nasıl yani? O ne demek oluyor? Anlayamadım.
Ay anlamayacak ne var anne bunda? Koskoca bir gün. Az zaman mı? Ya bir günde kız abimden soğursa ya da abim telefon açmaktan vazgeçerse? Yani Mazhar bu. Geçer geçer. Olamaz mı yani bütün bunlar?
Heh, açtın gene o şom ağzını. Bak şimdi içime bir kurt düştü. Hay Allah. E peki ne yapacağız?
Ne yapalım biliyor musun? Bence biz bu işi oldu bittiye getirelim. Yarın akşam getireceğiz dedik ya, bu akşamdan alıp götürelim Reyhan yengemi. Nasıl fikir ama?
Ama Mazhar bizi yarın akşam bekliyor.
Aman canım, sen yarın akşam anlamışsın, biz bu akşam demiştik aslında deriz. Ne olacak?
Ah, yer mi kız?
Aman canım, yer tabii.
Bak ama bu plan tutmazsa sonra sorarım ben sana.
Sen merak etme, tutar.
Ne dersin usta?
Ne dersin yok. Genç yaşta ayrılır mı oğlum? Bu proje bütün kadınlara hitap ediyor. Baksana.
Doğru vallahi.
Yaşlı kadın dediğinde aklıma geldi.
Ne?
Annene söylesen de bir kız da bana bulsa be Mazhar.
Oğlum o kadar istiyorsan kendin söyle.
Ya o kadar hararetli konuşuyordunuz ki araya girmeye korktum. Neyse canım, sen önce bir dünya evine gir, ardından biz de dalarız. <laughs>
Ben seni bir gün dünya evine bir sokacağım, göreceksin.
Aa!
Tamam. Bu kim ya? Oo, hoş geldin Rain Man. Oğlum ne bu halin, vapurdan mı düştün?
Elnino'yu arıyorum, gören var mı?
Var, ben gördüm. Balkanlardan gelip Orta Doğu'ya doğru gidiyordu. <laughs>
Ya benim evi su bastı. Yani ben diyeyim iki metre, siz deyin üç.
Aa. Üç anasını satayım.
İki. Ne bu? Su! Kapatın şunu.
<laughs> Gel kanka, gel kanka, gel otur şöyle.
Kasıldım kasıldım.
Gel, gel. Ya sen ıslanmışsın ha.
Geçmiş olsun ya.
Dur ben sana bir kahve getireyim.
Şelale Hanım sana bir kahve getirsin zorlu. Ee, <laughs> oğlum ne olacak, ne yapacaksın şimdi?
İki seçenek var. Ya eve pirinç çekip sulu tarıma geçeceğim ya da alabalık üretimine başlayacağım. Hangisi daha karlı olur dersiniz çocuklar? <laughs> Gel gel.
<laughs> Ee kanka ne olacak, ne yapacaksın şimdi?
Ha, ne yapayım? Bir otele gider kalırım artık.
Olur mu, ben buna izin verir miyim? Sen benim kankamsın. Hayatta en hakiki dost iki tane kaşarlı tost. Asla bırakmam, bende kalacaksın.
Yok yok, ben seni rahatsız etmiş olurum.
Ha, kanka, ha.
Ya bırak nazlanmayı işte, rahatsız edecek olsan sana gel demezdi herhalde.
Tabii, o da benim avukatım zaten. Bana bak, sen akşam bana gelirsin. Hem şu kampanyanın son durumunu konuşuruz. Paslaşarak birlikte çalışırız.
Ha, e, peki o zaman tamam <laughs> tamam geleyim.
Ha? Ha.
Geleyim de önce ben bir belediyeyi arayayım. Şu benim evdeki göleti boşaltsınlar.
Tamam.
Aman boş ver. Bütün sokak aynı durum oldu.
Oğlum olur mu? Sen gene de ara. Aramazsan nereden bilecekler? Her eve tek tek gidip acaba evinizi su mu bastı diye sormuyorlar herhalde. Ara sen.
Alo? Belediye mi? Ha, beyefendi e, ben kırk Ağaç Sokak Nizam Apartmanı Daire beşte oturuyorum. Ya benim evimi su bastı da. Acaba bir ekip yollayabilir misiniz diyecektim.
Ne? Bereketten şikayet edilmez ne demek? E, o zaman gel sen otur o bereketin içinde.
Manyak. Tamam tamam sakinleş, sinirlenme kanka. Ben sana biraz su vereyim.
Aman aman bana su deme. Bana su deme.
Su.
Deme.
Ama sonradan çok pişman oldu Reyhancığım. İnan bana yani.
<laughs> Fincanları unutmuşum. <laughs>
<laughs> Şimdi de senden özür dilemek için evine davet ediyor bu gece. Gideriz değil mi?
Aa, hayır ben gitmem. Özür dileyecekse o buraya gelir değil mi ama?
Yani haklısın ama o da gelecekti. Yani gelmeyi düşündü. Fakat e, seni rahatsız etmek istemedi. Çok düşüncelidir abi.
Ay hiç fark etmezdi vallahi.
Ya?
Yani ben rahatsız edilmekten rahatsız olmam ki.
Orası da öyle tabii.
Tamam peki. Mazhar Bey önce telefon açıp benden bir özür dilesin. Sonra da evine gideriz.
Tamam. Sen öyle istiyorsan öyle olsun. Ama sen bu aralar sakın evden çıkma Reyhancığım. Çünkü ben hissediyorum bu aralar sanki abim seni arayacak. Ya.
<laughs> Peki özür dilerken genellikle nasıl özür diler? Yani e, nelerden bahseder? Nelerden hoşlanır değil mi ama? Önceden bileyim diye soruyorum.
Ya kanka be.
He.
Ya kim uğraşacak şimdi balıkla malıkla ya?
Ben uğraşacağım, ev sahibi benim. Sen istersen otur salata yap.
Ha olur olur, ben salata yaparım tamam. Kanka.
Hı.
Ya yumurta mı kırsak acaba?
Olmaz oğlum. Bu akşam balık yiyeceğiz. Rahmetli Ruhsar balığı çok severdi. Çok da iyi pişirirdi ha. Bak yine aklıma getirdin, hüzünlendim.
Asıl, asıl hüzünlü durumda olan benim. Yani ya benimki gibi yarı olimpik bir yüzme salonu olsaydı?
Kaptan bize üç tane lüfer. He, üç tane. Ne bileyim be kanka. Her gece rüyama giriyor. Onsuz yaşayamam ben. Bana az çektirmedi ama işte alışmışım ona.
Yani bu kış kıyamette şimdi o duvarlar nasıl kuruyacak ha? Halıları da yeni kaplatmıştım ya.
Ruhsar çok titiz bir kadındı. E, eve yeni halı alırken on defa halı değiştirdik.
Yani o ahşap, ahşaplar hep kabaracak şimdi ahşaplar. Yani, yani dünyanın parası yani.
Roka da alsak mı acaba?
Ha ben roka yemem.
Ben de yemem.
E niye alıyoruz o zaman? Yeşillik olsun diye mi?
E, Ruhsar çok severdi.
Ya bırak Allah aşkına yeter artık. Yani Ruhsar deyip duruyorsun ya. Yeter ya ne olursun. Ölenle ölünmüyor oğlum. Bul roka sevmeyen birini evlen gitsin.
Yok ya, o kadar basitse sen niye hala evlenemedin? Hem ben Ruhsar'dan sonra bu...
Yeter Allah aşkına kanka yeter, saçmalama. Yeter ya Ruhsar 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 yeter. Bak hep böyle Ruhsar diye bahsedeceksem bu akşam ben gelmeyeyim.
Tamam kanka, bu akşam biz bizeyiz.
Tamam.
He?
Tamam. <laughs> Hadi o zaman çabuk ol çabuk. Oğlum saat...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El